Oyun zamanı arkadaşlar.
Hadi bakalım kim yakalayacak beni? Hadi bakalım kim yakalayacak beni? Beni yakalayamazsınız. Beni yakalayamazsınız. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Aa, Masal. Aa, Yusuf beni ezdi ya. Masal da beni ezdi. Hadi bakalım. Kim oraya en önce gidecek? Hadi bakalım. Masal hayır, biniyoruz. Masal skuterına biniyorsun. Binerek. Hayır öyle değil. Hadi bakalım. Hadi bakalım, en önce benim yanıma gelen kazanacak. Hadi 1, 2, 3 başlayın. Başla. Masal sür. Sür Masal, geç abine. Sür Masal. Çabuk çabuk çabuk. Ya Yusuf kazandı Masal ya.
Ne?
Masal da kazandı. Hadi bakalım. Hadi koş abini yakala. Hadi koş abini yakala. Sürerek kızım. Hayır, sürerek gidiyoruz. Aa Masal, süreceğiz ama. Sürmeden olmaz. Hadi bakalım. Tamam. Vay, attı gitti meyve suyunu ya. Sür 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 sür. Hadi sür bakalım. Hadi sür bakalım. Sen öğrenmişsin sürmeyi Masal. <laughs> Hadi sür sür. Memeyi de hiç ağzından bırakma zaten. Oğluşum.
Anne. Hayır.
Hadi gel, hadi gel, seni bekliyoruz. Oğluşum. Bunlar kimin arabaları Poyraz?
Ben masala beni.
Peki hangisini daha çok seviyorsun sen?
Hepsini.
Hepsini çok seviyor Poyraz. Masal sen hangi oyuncağı çok seviyorsun?
Bunu.
Pandalı olanı mı?
Ben de bunu seviyorum.
Evet. Evet, Yusuf da akülü arabasını çok seviyor ama henüz akülü arabamızın aküsünü dolduramadık.
Bunu
Evet.
abim.
Evet, o da senin kızım. Emziğini çıkartırsan.
Ama gidiyoruz anne ama anne.
Teşekkür ederim anneciğim. Hadi bakalım.
Anne.
Hadi sen beni yakala, abin de seni yakalasın. Hadi bakalım. Hadi Poyraz başladık. Ama ya süreceksin. Böcek geliyor, böcek geliyor. Poyraz'ı yakalayacak. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Kaçtı, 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 kaçtı. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Hayır, annesi onu çok merak eder.
Yusuf kaçtı. Seni aradım her yerde. Neredesin sen? Hadi ama biz seni arıyorduk ya.
Bak içinde para var.
O içinde marketten alışveriş mi yaptın sen?
Yok.
<laughs> Nereden buldun kolayı?
Yukarıdan.
Yukarıdan buldum. Aa, <laughs> kimin terliklerini giymiş bu ya?
Hadi bakalım.
Hadi koş, koş. Abin yakalayacak seni. Oo, tosladı, kaza yaptı. Hayır, hayır, hayır. Dur. O tarafa hadi. Koşuyoruz, hadi koşuyoruz. 1, 2, 3. Dur bir dakika.